Bir yeri gezer. Bu adamın zeytini yirmi yirmi yıl mı der. Sen gel kafana göre burada zeytin ağacı sök ya. Arkadaş ağaç şöyle kadar tüm dağ amına. Şu taraflar zeytin yok hep taraflar ya. Yedin lan onları yapın lan. Şuna bak, zeytinlere bak ya. Şu zeytinlere Allah bak ya, anasını avradını siktim yerine ya.
Bu sene topladık, ondan sonra ne yapacak biz?
Bu, bu da olmaz ya. Bu kadar da olmaz. Boş yer olmasa hadi anlamam. Oraya
Kimsemiz yok. Kimsemiz yok.
Bak, bak her yerde bak abla. Abla bak ablacığım. Bak buradaki görüş yok. Bunlar görevli.
Onların arkası kalın.
Bizle,
Nasıl geldiler kestiler yolumuzu?
Benimle
Niye salmıyorlar biz evlatlarımızın yanına?
Doğru söylüyorsun ama bu arkadaşlarımız müdahil değil. Bunlar köprü.
Evimiz orada, evimize gidemiyoruz. Daha kahvaltı yapmamışız.
Biz bu işi başka yöntemlerle çözeceğiz. Tamam, başka yöntemlerle. Askerle polisle değil.
Gitmesin zeytinimiz.
Tamam biliyorum. Az, bak süremizi aldık.
Hepsi sattı bizi. Alayı sattı. Alayı sattı.
Ben biliyorum.
Alayı sattı.
Ben biliyorum.
Ne karşılığında sattılar. Burada ev hiç yoktu, TOKİ hiç yoktu. Oraya yukarıydı TOKİ. Şuraya yukarı daha geçti.
Yani iki yukarı çağırıyor, öbür taraf çağırıyor.
Cebike'deyiz. Gövdepe mevkiindeyiz. Şu an TOKİ yapılacak olan alanlardayız. Sayın Muhtarımızla birlikteyiz. Daha önceki yapılan planlamada şöyle bir e, güzel bir tarafta mesela buradaki parselasyon bu bölgeye aktarılmış. Burada köylümüzün ve burada yaşayan vatandaşlarımız bu işten gayet memnun olmuş. Şimdiki talebimiz bugün sabah küçük bir e, sıkıntı yaşadık burada. E, ancak TOKİ Genel Başkanımızı arayarak bu süreci e, bir Öteledik. Şimdi köylümüz, muhtarımız da burada şu iki koordinatların yine aynı şekilde şu alana bir alternatif metot üretmek adına ve herkesin daha sağlıklı bir yaşam alanına kavuşabilmesi için bu koordinatları da bu alana eğer getirebilirsek ki biz alternatif üretmek ve her iki tarafı da da bir uzlaşı olsun isteriz. Dolayısıyla sabah yaşadığımız ablalarımızın, buradaki vatandaşlarımız da depremzede. Dolayısıyla gözünden akan yaşlar hepimizi derinden etkiledi.
Evet.
Muhtarım da üzüldü, biz de üzüldük, kolluk kuvvetlerimiz de üzüldü ama idarecilerimiz bu süreci biraz daha öteledik. Tekrar müzakere edelim ve hepimiz için en doğru ve sağlıklı olanı yapalım. E, muhtarım belki siz de bir şey söylemek istersiniz.
Benim söylemek istediğim şu, Emrah Bey geldi TOKİ Başkanı. Buraya bu şey geldi. Buradaki zeytinlik alanları insanlar tabii buraya kaydırabiliriz. Bu paftayı buradan buraya kaydırdık. Bu iki paftayı da buraya kaydırdık. Ama yer kalmazsa gelin alın diyoruz biz zaten.
Evet, vatandaş öyle de diyor.
Devletin ya zaten ya, Sayın Vekilim yani biz bir şey demiyoruz.
Evet, evet, doğru.
Devletimizin yeri zaten. Tamam. Ama buralarda alternatif dediğiniz gibi alternatif yer olduğu için burada burası eğer biterse de yapacak yer yoksa veririz. Biz tapulu yerlerimizde seve seve veririz yani.
Evet, gelin. Burada evet vatandaşımızın bu iyi niyeti, depremzedeler için konut yapılması bu sürece böyle bakıyor.
Evet. Evet.
Yani diyor ki burası zaten devletimizin hazinesiydi, araziydi.
Evet.
Biz ektik diktik. Ama şimdi bu alanı kullanalım. Yetmezse gelin bizim zeytinliğimizi de alın.
Evet. Tapulu yerlerimizi alın.
Tapulumuzu yeri de alın. Burada bir beis yok ama buradaki uzlaşı kültürünü amacımız kimsenin gözü yaşlanmasın, kimse üzülmeden bu işi bu şekilde alternatif bir metotla yapmak istiyor.
Evet. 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 Evet.